Buradan yani biz nereye gidiyoruz onu soracağım size. Öyle bir ekonomi ki talep edene, üretim yapana, ihracat yapana, ticaret yapana, dağıtım yapana, istihsal yapana kredi vermeyen bir ekonomi haline gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Ya, İnan bu kötüye gidecek.
Daha da mı?
Biz sizinle partimiz kurulduktan sonraki ilk programı e, biraz önce programdan önce hatırlattınız.
Evet.
E, Nisan iki bin yirmide yapmışız, değil mi?
Onu ekrana getirelim.
Bir ekrana getirelim mi?
Ekrana getirelim.
Biz onu çok...
Evet, evet.
İki sene önce ne demişsiniz bakalım.
İyi o olur.
Sizi her Karar T V'de ağırladığımızda biz bu soruyu soruyoruz size.
Değil mi?
Türkiye nereye geldi diye.
Evet. Olur.
Aslında tam sözlerinizle bir bakalım.
Evet.
Nisan iki bin yirmi tarihinde e, Sayın Babacan şöyle demişti Karar T V ekranlarında.
Bakın şu anda sizinle uzaktan erişimli bir e, mülakat yapıyoruz, bir görüşme yapıyoruz. Bunların hepsi kayda giriyor. Hepsi kayıtlarda. Keşke bunu demek zorunda kalmasam ama yani altı ay sonra, bir sene sonra demek zorunda kalacağım ki biz zamanda bakın dedik, işler kötüye gidecek, şunlar şunlar yapılmazsa dedik ve işte oldu. Demek zorunda kalacağım diye de açıkçası korkuyorum, üzülüyorum. Çünkü bu ülke hepimizin yazıktır, günahtır. Şu anda Türkiye'nin gideceği yer Allah korusun. Eğer doğru yönetilmezse hem ciddi bir ekonomik durgunluk, yani ekonominin daralması ama aynı zamanda da yüksek enflasyon. Yani hayat pahalılığıyla işsizlik ve yoksulluğun eş zamanlı vurabileceği bir döneme gidiyoruz. Ben özellikle kayıtlara geçsin diye söylüyorum, ifade ediyorum. Çünkü dönüp baktığımızda bugüne bundan üç ay sonra, altı ay sonra keşke demek zorunda kalmasak ama diyeceğiz ki de bakın dedik yapmadılar, dedik yapmadılar ve işte ülkenin hali bu.
Maalesef oldu.
Hepsi olmuş. Hem durgunluk var, hem pahalılık var.
Evet.
Önümüzdeki iki bin yirmi üç yılın nasıl olacak?
Yine üzülerek söylüyorum ki kötüye gidiş devam edecek.
Öyle mi?
Yani hükümet aklını başına toparlamazsa, acilen yanlışlardan dönmezse, kafasının dikine yanlışlarda ısrar ve inat ederse daha da kötüye gidecek.
Bu iki yılda evet.
Bakın bu, bu, bu sekiz yüz doksana çıktı ya, ilk sekiz yüzü aştığı gün ben bir basın toplantısı yaptım, bir basın duyurusu yaptım.
Dönüş bekliyor musunuz? Yani
Dedim ki bakın tarihe not düşüyorum dedim.
hatırlıyorum ya.
Aynı Nisan iki bin yirmide söylediğim gibi. Bunun sonu kötü dedim. Temerrüt çok kötü bir şey. Temerrüt yaşayan ülkelerin ne hale geldiğini biliyoruz. En son Sri Lanka'yı takip etmişsinizdir.
Evet.
Temerrüte düştüler. Cumhurbaşkanları kaçarak ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. Bütün ülke birbirine girdi. Kaos çıktı yani. Allah korusun. Allah korusun yani.
Allah korusun. Evet.
Şu elektrikler günde sekiz on saat kesilir. Doğalgazı kesilir, sanayi durur. Paranızla benzin, mazot bulamazsınız. Şu anda diyelim ki litresi yirmi beş lira mı? Ya yüz lira vereyim de çünkü çok acil ihtiyacım var, arabaya benzin koymam lazım, hastaneye gitmek dersiniz. yüz lira benzin bulamazsınız ülkede.
Ve acilen dedim iki tane tedbir alsın hükümet acilen. Bir, Merkez Bankası'nın yönetimini değiştirsin. İki, TÜİK'in yönetimini değiştirsin ve elini ayağını iki kurumdan çeksin. Bu temerrütü önler. Yani ülkeyi uçurumun eşiğinden döndürür. Ha birdenbire ülke kalkınır mı? Hayır. Ekonomi birden düzelir mi? Hayır. Ama en azından uçurumun eşiğinden şöyle direksiyonu çevirmiş olursunuz dedim.
Güven faktörü.
Hükümete çağrı yaptım. İşte biraz önce Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarıyla başladık. Allah aşkına şu insan kaynağı yapısından bir iş çıkar mı ya? Yani şu zihniyetten, şu kafadan bir şey çıkar mı? Zaten iradesi de yok. Karar alma yetkisi de yok yani. Konuşuyor. Sadece o da değil. Bakanlar konuşuyor. Boş, boş. Ciddi bir konuda karar aldığı yöne koyuyor. Mümkün değil. Elleri ayakları dolanır yani. İlla bir sormamız lazım. Bir sormamız lazım. Bakalım patron ne diyor? Böyle bu ülke yönetilmez, yönetilemez yani. Gerçekten büyük yazık oluyor ve acilen bazı işler yapılmazsa seçime kadar kötüye gidiş devam eder. Ama inşallah seçim günü geldiğinde de ehil ve dürüst kadrolar iş başına geldiğinde liyakat ve istişare kültürüyle yeni bir hükümet kurulduğunda da çok çabuk düzelir inanın. Bakın bunu da yine kayıt düşüyorum. Tarihe kayıt düşmek için söylüyorum. Bazen diyorlar ki ya durum çok kötü ya Sayın Başkan diyorlar. Bu düzelmez artık diyorlar. Berbat oldu diyorlar. Ülkenin kaynaklarını harvurdular, savurma savurdular. Havuz boşaldı. Para yok, döviz yok. Nasıl düzelteceksiniz diyorlar. Ben de ya bakın diyorum. En geç altı ayda kriz ortamı biter diyorum. İnşallah kayıt düşüyoruz şimdi. Allah kısmet ederse vatandaşlarımızın desteğiyle iş başına geldiğimizde seçimden altı ay sonra bambaşka bir Türkiye olacak. Krizin bu yoğun baskısını üzerinden atmış, şöyle bir silkelenmiş, ayağa kalkmış bir Türkiye'yi hep beraber göreceğiz inşallah.
altı ayda, altı ayda düzeltirim.
İnşallah kısmet olur. Kısmet olur. Bugün ayın yirmi dokuzu değil mi?
Evet.
Yani yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde dersiniz ki inşallah yine böyle gösteririz. Bak böyle demiştiniz, gerçekten ülke düzeldi, altı ayda toparladı dersiniz inşallah. Allah nasip eder. O günleri de yaşarız. Yani durum kötü ama düzeltmek de bir o kadar kolay inanın ya.
İnşallah ülkemiz öyle layık buna, evet.
Onun için içimiz yanıyor.
Niye kolay?
Çünkü sorunun kökünde kötü yönetim var. Yani Türkiye'nin bu hale düşmesinin asıl sebebi kötü yönetim. Başka bir şey değil yani. Diyorlar ki dünyanın her yerinde enflasyon yükseldi. Yani bir dakika diyorum ya, öyle değil. Dünyanın her yerinde tamam enflasyon yükseldi mi? Kaçtı kaç oldu? Yüzde iki idi beş oldu. Dörtte altı oldu. Enflasyonun yükselmesi bu kadar. Diyorlar ki petrol fiyatı arttı, onun için biz bunu yaşıyoruz. Bir dakika diyorum ya. Petrol fiyatı işte yetmiş dolardı. yüz on dolar oldu. Yani yedi liralık benzinin on bir lira olması lazım değil mi? Hesap çok basit bir hesap yani.
Evet.
yetmişten yüz ona çıkarsa petrol, benzin de yediden on bire çıkması lazım. At birer sıfırı, basit matematik. Peki niye on bir lira değil de yirmi beş lira bizde? Kötü yönetim. E siz gizli saklı, şeffaf olmayan yöntemlerle Merkez Bankası'nın arka kapısından yüz doksan milyar doları boşaltırsanız ondan sonra sanayicinin ham madde almak için veya yaklaşmakta olan borç taksidini ödemek için aldığı dövize bile göz dikmek zorunda kalırsınız. Sat sat demek zorunda kalırsınız. Sen ona sat diyorsun kuru düşürmek için. Peki devletin asıl görevini niye yapmıyorsun? Devletin Merkez Bankası'nın sahip olması gereken karagün için biriktirdiği Döviz rezervine niye sahip çıkmıyorsun? Niye onu sırf bir seçim öncesinde bir illüzyon oluşturmak için satmaya başlıyorsun? Gizli saklı protokollerle, siz burada da anlatmışsınız.
Evet.
Niye böyle yapıyorsun? Yani dediğim gibi kökünde kötü yönetim olduğu için düzelmesi için yönetim, düzgün bir yönetim olduğunda hemen düzelecek ülke yani. Bu kadar da basit yani. Hani daha önce hiç krizlerle uğraşmamış olsak, iki bin bir iki bin iki krizini çözen ekibin başında olmamış olsam, iki bin sekiz iki bin dokuz krizinden de bu ülkeye çıkaran ekibin başında olmamış olsam derim ki ya gerçekten bu kriz var, <laughs> büyük kriz, bu iş zor. Değil, inanın ya. Değil yani. İşte yanımızdaki Yunanistan iflas ederken İtalya, İspanya, İrlanda hepsi borç ödeme sorununa düştüğünde biz ülkeyi çektik çıkarttık, hem de altı ayda yaptık. Ama nasıl yaptık? Dürüst ve ehil kadrolarla yaptık. Sağlam kurumsal yapıyla yaptık.
Ama iki bin sekiz ile şimdi arasında çok büyük fark yok mu? Yani o dönem e, enflasyon, dünyada da büyük kriz vardı ama bugün enflasyon yüzde...
O kriz şöyle, dünyada büyük kriz vardı. Dünyada büyük kriz var. Dünyadaki büyük krize rağmen o kadar fırtına var. Etrafta yani korkunç bir tayfun var. Onun ortasında biz gemiyi başarıyla yüzdürdük. Şu anda dünyada bu kadar büyük bir krizden söz etmek mümkün değil. Tam tersine dünyada o kadar büyük tüketim var ki. Tüketimin sebep olduğu enflasyonla şimdi Avrupa Merkez Bankası mücadele etmeye çalışıyor. Amerikan Merkez Bankası bununla mücadele etmeye çalışıyor.
Motoru soğutmaya çalışıyor.
Evet, korkunç bir tüketim var. Bugün Amerika'da korkunç bir istihdam oluştu. Avrupa'da korkunç bir istihdam oluştu. Harıl harıl eleman aldılar. Ama çok da para basıldığı için bu pandemi döneminde bu sefer o fazla basılan para enflasyonist olmaya başladı. Tüketime gitmeye başladı. Şimdi onu geri çekmeye çalışıyorlar. Dünyadaki enflasyon sebebi bizdeki bir kurum patlayıp arkasından da maliyetlerin artması, ondan sonra enflasyonu vurması değil. Dünyadaki enflasyonu asıl şu anda tetikleyen ve merkez bankalarının mücadele etmesi talep kaynaklı enflasyon. Yani çok para basılmış durumda. İnsanlar harıl harıl alışveriş ediyor. Onun için bizim ihracat artıyor bu arada. Hani ihracatı artırdık mı artırdık dedikleri. E, Avrupa'da iç piyasa çok iyi. Avrupa'da insanlar harıl harıl tüketiyor. Geliri yerinde. İnsanların yüzü gülüyor. Onun için bizim ihracat artıyor yani. E, iç piyasada tıkanıklık var.
İthalat daha fazla artıyor. Yine onun için. Cari açık büyüyor yani ihracat.
Cari açığımız büyüyor tabii. Ham madde fiyatlarından şundan bundan tabii ki. Tabii.
Ben bir şey soracağım. on bir yıl ekonomiyi idare ettin, ettiğinizi söylediniz. Doğru. Başarılı olduğunuzu söylediniz. Rakamlar bunu gösteriyor. Siz e, ekonominin başındayken kim ne kadar yurt dışına para götürdü, getirdi, ne kadar ihracat yaptı, ne kadar dövizi var, bastıralım falan. Devletin bu kadar e, ticari sırlara vakıf olması kaygı verici değil mi?
Şöyle, devlet bunları hep bilir de, devletin kayıtlarında hep vardır.
Evet.
Ama devlet bunları izler ve e, kural bazlı Ekonomi yönetimi anlayışında ve serbest piyasa anlayışında düzenlemeleriyle bunlara genel yön verir yani. Şimdi baktınız ki harıl harıl ülkeden sermaye çıkışı var değil mi? Yani bunu telefon açıp da kardeşim çıkartmayacaksın sermayeyi. Tut bakayım Türkiye'de. Paranı Türkiye'den dışarı çıkaramayacaksın demeyeceksin. Ama insanlar sermayesini dışarı çıkarıyorsa ya bunun sebebi nedir? Niye bizde tutmuyor da? Biz neyi eksik yapmışız? Türkiye'yi tekrar cazip hale getirmek için ne yapmamız lazım? Sermayeyi buraya tekrar cezbetmek için ne yapmamız lazım diye o verinin kullanması lazım. E ben veriyi biliyorum, e halt ediyor veriyi biliyor da yani. Zaten devletin elinde veri var. Herkesin ne yaptığını biliyor. E devlet hep bilir zaten herkesin ne yaptığını. Ne demek istiyorsun yani? Yani tehdit mi ediyorsun? Ne ediyorsun? Elinizde veri.
Yani böyle bir yönetim e, Türkiye'nin sermaye girişine ihtiyacı var, dış kaynağa ihtiyacı var.
Evet.
E, sen şu kadar ihracat yaptın, paranı e, Türk lirasına çevir diye baskı yapan bir yönetime kim güvenerek e, yatırım getirir?
Ya üstelik o tabii ki üstelik o ihracatçı getirdiği dövizin önemli bir bölümünü yine ham madde alabilmek için döviz olarak tutmak zorunda yani.
Tutmak zorunda, evet.
Tutmak zorunda. Çünkü mesela diyelim ki işte en basitinden şu, şu, şu e, şunu üretiyorsunuz değil mi? Şimdi bunu bunu üreten e, insanlar ne yapıyorlar? İhraç ediyorlar. Ama aldık, gelen ihracat gelirinin bir kısmıyla da tekrar ham madde ithal etmek durumunda kalıyorlar. E, ham madde için de yine döviz gerekiyor yani. Tam o arada yani ihracatını yapmış, döviz gelmiş, tam ham madde alacak. O arada diyor ki Merkez Bankası açıyor telefonu, sat kardeşim elindeki. Ya bir dakika, benim elimde döviz var ama üç gün sonra ben yine dövizle ham madde alacağım. Bu döviz bana onun için lazım. Yok diyor, anlamam diyor, sat diyor. Yoksa karışmam diyor. Bütün her şeyinizi biliyorum diyor. Böyle bir şey olmaz ya.
Ali Bey, sizin
Yani bu ülkede, bu ülkede sanayici, üretici işini büyütmek istemez. Böyle bir ağır baskı ortamında, bu kadar nokta atış herkesin her yaptığında devletin karıştığı bir ortamda işini yapmak istemez. Çünkü iktisadi özgürlük olmadan, rahmetli Özal'ın biliyorsunuz üç özgürlük alanı vardı. Bunlardan bir tanesi neydi?
rahmetle, saygıyla, özlemle anıyoruz Turgut Özal'ı.
Teşebbüs hürriyeti değil mi? Üç hürriyetten bir tanesi teşebbüs hürriyeti.
Evet.
Fikir hürriyeti, vicdan hürriyeti ve teşebbüs hürriyeti.
Din ve vicdan hürriyeti, evet.
Şimdi teşebbüs hürriyeti dediğimiz konu nedir? Karışmayacaksın. Devlet olarak doğruları yapacaksın. Güven oluşturacaksın ve düzgün kurallar koyacaksın.
Kural koyacaksın.
Ha, kuralları değiştirebilirsin zaman içerisinde. Ama herkes de bilecek ki o kurallar o gün herkes için geçerli. Kural bazlı ekonomi yönetimi demek aslında rayları döşüyorsunuz. Trenin nereye doğru gideceğini belirlemiş oluyorsunuz. Kural bazlı yönetim bu demek. Yani mesela diyelim ki Açık, açık bir yol haritası şeklinde açıkladığınız bir kural silsilesinde diyorsunuz ki bakın demir yolunu böyle döşedik. Dolayısıyla bizim tren buradan gidecek, başka yere gitmez. Ama ileride diyorsunuz ki makas var. Eğer şu şu olursa tren makasla sağa dönecek. Şu şu olursa da tren sola dönecek diye. Makasları tarif ediyorsunuz. Trenin hangi şartlarda ne yapacağını da açıklıyorsunuz. Bunu Merkez Bankası da yapmak zorunda. Hükümet de yapmak zorunda. Dolayısıyla kural bazlı ve öngörülebilir bir ekonomi yönetimini böyle oluşturuyorsunuz. Ama siz bir kural açıklamazsanız, ben aklıma geleni yapmalıyım derseniz, her gün her yere saçma sapan talimatlar yağdırırsanız, o zaman ekonomide öngörülebilirliği sağlamanız mümkün değil yani. Ama şu anda ülkeyi yöneten zihniyet kendisini yasalarla, hatta anayasayla bağlı gören bir zihniyet değil. Anayasa Mahkemesi kararına saygı duymuyorum diyor. Uymuyorum diyor. Alt mahkeme de uymayabilir. Ne olacak diyor. Örnekleri var diyor. Yani böyle bir zihniyet kural bazlı bir ekonomi yönetimini yapabilir mi yani? Çünkü kuralla
Moody's de onu raporuna yazıyor. Türkiye'de Anayasa Mahkemesi kararlarına uyulmuyor diye reytingini düşürüyor Türkiye'nin.
evet. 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 Evet bakın Moody's dediğiniz için burada sanırım o ama sanırım yanıma almamışım. Yani o Moody's'in ratingdeki en son Fitch de biliyorsunuz kırdı.
Evet, düşürdü.
Şu anda Türkiye yatırım yapılabilir kredi notu seviyesi ki o binanın sadece bir giriş katıdır, zemin katıdır. Eksi dört kademe altında. Dördüncü bodrumda şu anda Türkiye'nin kredi notu.
Deva geliyor.